MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli memur maaşlarına yapılan seyyanen zammın emekli maaşlarına da yansıtılmasını istedi. Emekli zammı makul ve yeterli bulunmamıştır dedi.
Gönül isterdi ki bu maaş yükselişi daha da fazla olsun. Ancak bütçe imkanları bellidir. Türkiye ekonomisinin türbülanstan çıkma sürecinin zorlukları ortadadır. Sayıları 15.9 milyona ulaşmış emeklilerimizi yapılan %25'lik maaş artışı gördüğümüz kadarıyla makul ve yeterli bulunmamıştır. İlk olarak memur maaşlarına ilavesi planlanan 8.077 liralık seyyanen artışın kök ücrete ve aynısıyla emekli maaşlarına yansıtılması beklentimiz ve talebimizdir. İkinci olarak Perakende kanununda haksız rekabeti önleyecek değişiklikler yapılması, sosyal güvenlik üst limiti, gelir vergisi dilimleri ve kıdem tazminatı ile ilgili düzenlemeler işçi işveren yararını dikkate alacak şekilde gözden geçirilmelidir.